Artık galiba bundan herhalde bundan sonrası olur mu? Daha olmaz herhalde, değil mi? Hani dip dip dediğimiz bu dip midir?
Valla Devrim Bey, dip dip diyoruz ama hep daha olmaz olmaz denilen şeyi görmeye başlıyoruz. Görevleri halk adına sorgulamak, halk adına orada sormak ve halkın haklarını savunmak olan insanlar sadece görevi borazanlık olduğu itiraf ediliyor. Kendi yüzlerine söyleniyor. Siz bizim borazanımızsınız, siz biz ne dersek onu yaparsınız deniyor ve onu da tebessümle karşılanıyor. Bir tanesi demiyor ki hayır Cumhurbaşkanı bizim öyle bir şeyimiz yok. Biz halkın sesini size iletiriz. Biz sizin söylediklerinizi halka iletmek gibi bir görevimiz yok. Biz öyle bir misyonumuz yok demiyor.
Sırıtıyorlar. Orada sırıtanlar da var değil mi?
Bir de bunu da tebessümle karşılıyorlar. İşte gazeteci olmadıklarını sadece hükümetin veya bir siyasi partinin kendilerine verdiği görevi, kendilerine verdiği metinleri, sufleleri halka anlatmakla görevli. Bunları belki biraz ellere bir miktar kalem tutuyorsa güzelleyip, allayıp, pullayıp halka sunmakla görevli insanlar olduklarını ekranlar önünde herkesin yüzüne söylenmiş oldu. Yani bir miktar etiği olan, yani eğer azıcık halka karşı gazetecilik anlamda sorumluluğu olanlar herhalde bir daha o köşelere yazı yazmaz diyeceğim ama onlar allayarak pullayarak yine yazmaya devam edecekler. Çünkü yaslandıkları yer Devrim Bey halk değil. Yaslandıkları yer doğrudan AKP, doğrudan hükümet. O yüzden onlar halkın ne dediğine de çok bakmıyorlar. Onların tek görevi hükümetin söylediğini halka usta bir kalem oyunuyla iletmek. Olay bu.